Habib Acemi Hazretleri Basra'da tefecilikle meşhur bir adam. Faizle uğraşıyor. Herkes borçlu yani neredeyse Bağdat'ta. Ve öyle bir adam ki tek işi sabah kalkıyor, her gün günlük borçlarını almak için kapı kapı dolaşıyor. Vermeyenlere faiz yazıyor. O buraya kadar da geldi. Madem veremediniz ayak kirası diye hiç değilse evlerinden bir ekmek bir et alıyor. Yine böyle bir gün bir kapıya varıyor. Kadın diyor ki size borcumuz var ama kocam diyor evde yok. Benim de yani yapabileceğim bir şey yok. Habib Acemi diyor ki o zaman diyor evde hiç mi yiyecek bir şeyin yok? Ben buraya kadar geldim, ayak kirası olarak yine vereceksin. Kadın da demiş ki az bir demiş etimiz var. Çocuklar için ayırmıştık. Onu vereyim. Ver demiş. Eti almış eve gelmiş Habib Acemi. Bir perşembe günü. Ondan sonra sabah olmuş, hanımına demiş ki şu eti demiş pişir bugün yiyelim. Et pişerken kapıya bir dilenci gelmiş. Bir kovalamış Habib Acemi. Git demiş, biz sana vere vere fakir olduk. Sen demiş bizden ala ala zengin olmadın. Defol git, kovmuş. Hanımı gelmiş. Efendi, efendi demiş. Kapıya gelen bir garibi kovdun, bak demiş bize musibete bak. Et demiş şu kokuya bak, biz bu kokuyla bu eti nasıl yiyeceğiz? Senin demiş bir fakire bunu yapman bizim tenceredeki etimizi kokuttu. İçine öyle bir hüzün çökmüş ki Habib Acemi'nin. Bir fakiri kovması dolayısıyla yemeğin yanması ona öyle tesir etmiş ki işte biz bunu isteyelim Rabbimizden. Ya Rabbi bizi her an uyanık eyle. Ya Rabbi kainatta çevremizde yaşanılan hadiseleri bizlere birer hidayet kaynağı eyle. Korona bizleri sana yaklaştırsın. En sevdiğimiz insanın kanser olması bizi sana ulaştırsın. Bizim hidayetimize vesile olsun. Müslüman uyanık olan insandır. Peygamber ne diyor? Müslümanın ferasetinden sakının. Zira o Allah'ın nuruyla bakar. Neyse, Cuma günü tabii en iyisi demiş ben bugün Hasan-ı Basri'nin ders halakasına gideyim. Hasan-ı Basri kim diye sormayacaksınız. Geçen haftaki Mesnevi dersinde uzunca anlattığımız zat. Hasan-ı Basri Hazretleri'nin sohbetine gitmiş. Orada da böyle çok şey olmuş. Camiye giderken de yolda oynayan çocuklar arkasından bağırıyorlarmış. Çekilin, çekilin, faizci geçiyor. Aman bu faizcinin ayak tozları üzerimize bulaşırsa Allah kıyamette bizi azap eder. Çekilin diye bağırışıyorlar. Bir saat o ilim meclisinde bulunmuş. İşte istiğfar bu. Kalbin yanması. Öyle kalbi yanmış ki sohbet bitmiş, çıkmış ders halakasından. Bu sefer yoldaki bir borçlusuyla karşılaşmış. Adam kaçarken yok demiş, kaçma. Bugüne kadar siz benden kaçtınız. Bugünden sonra ben sizden kaçacağım. Yolda yürürken o faizci geçiyor, çekilin diyen çocuklar aman çekilin demeye başlamışlar. Allah'ın bir veli dostu geçiyor. Bizim tozlarımız onun üzerine bulaşırsa Allah bunun vebalini bize sorar. İlahi diyor, seninle bir saat vakit geçirdim. Bir saat günahıma pişman oldun. Tüm insanlığa bunu bildirdin, hissettirdin. Bir de ömrümü senin yolunda geçirseydim daha neler yapardın ya Rabbi diyor. İşte istiğfar budur. Kalbin pişman olması. Ama günümüzde bakıyoruz adam günahı işliyor. O günahı unutmak için sevgilisiyle gezmiş tozmuş. Neymiş de o sevgilisiyle gezdiği anıları hatırlıyormuş da onun için Antalya tatile gidiyormuş kafa dağıtmaya. Bir hata bir hatayla hiçbir zaman örtülmemiş, örtülmeyecek.
Adam bunu terk etmiş, bu da gitmiş ona inat başkasıyla evlenmiş, şimdi de mutlu değilmiş. Kocasını işte karısını sevmiyormuş, günah mıymış? Bir hata başka bir hatayla örtülmemiş, örtülmeyecek de. Herkesi çağırmış Habib Acemi. Onların ihtiyaçlarını vermiş, eşyalarını geri dağıtmış, herkesin paralarını geri iade etmiş. En son iki kişi kalmış. Birisi demiş ki ben de istiyorum, benim demiş bir sürü paramı aldın. Elbisesini çıkarmış, gömleğini ona vermiş. Birisi daha gelmiş demiş ki ben demiş vermeden gitmem kapıdan. Ne yapacağız? Hanımın evde kullanmadığı bir feracesi, çarşafı varmış, dışarıya giderken giyindiği çarşafı şerif. Onu da vermiş. Derken para da bitmiş, pul da bitmiş. Bu arada soyadı da Acemi falan değil yani. Neden Acemi demişler? Kur'an-ı Kerim'i düzgün okumasını bilmiyor. O yaşa kadar faizle ömrü geçirmiş. Kur'an'ı da ondan sonra öğrenmiş. Hasan-ı Basri geçen haftaki anlattığımız zatın ders halakalarında kendisini yetiştirmiş. Sonra ona daha çok gitmeye başlamış. Orada öğrendiği kadar bildiği için çok böyle düzgün okumazmış. Harfleri düzgün çıkmazmış. O yüzden Acemi demişler. Hatta bakın birisi bir rüyasında görmüş derecesini bayağı yüksek. Allah Allah demiş, bu adam Kur'an'da düzgün okuyamıyor. Bunun niye derecesi bu kadar yüksek ki falan deyince rüyasında demişler ki evet o acemidir ama o Habib'dir, Habibidir. Yani Allah'a aşıktır demişler. Neyse efendim, her gün evden çıkıyor. Kendisine de böyle bir ücra yer bulmuş. Orada akşama kadar ibadetle, Kur'an'la, zikirle meşgul oluyor. Akşam da işten döner gibi evine geliyor. Hanımı diyor ki ya biz ne yiyip içeceğiz? Sen böyle gidiyorsun geliyorsun. Diyor ki hanım diyor ben bir iş buldum ama patron diyor 15 günden 15 güne para ödüyormuş. Daha 15 gün dolmadı diyor. 15. gün olmuş, yatsı namazını kılarken diyor ki Rabbim beni diyor mahcup etme. Bak ben senin için buradayım ama evdekiler de ekmek aç bekliyorlar. Gelen giden de yok. Eve üzgün gelirken hanım kapıyı bir açmış ama nasıl sevinçli. Diyor ki gel efendi gel diyor. Bugün 3 tane delikanlı geldiler. Birisi et getirdi, birisi yağ getirdi, birisi bal getirdi. Birisi 300 dirhem para verdi ve dedi ki patron eşinin çalışmasından çok memnun ve selam söylüyor. Eğer eşin çalışmasını artırırsa patron da maaşını artıracakmış dedi. Aman diyor bu patrona iyi sahip çık. Nerede çalışıyorsan iyi çalış, devam et. Diyor ki Habib Acemi ya Rab diyor 15 gün senin için ibadet ettim. Benim kapıma bu kadar ikram ve nimetleri yığdın. İşte bunlar hep istiğfarın neticesi. Yaptığım ibadetten niye zevk almıyorum? Günahlarım mani oluyor. O hakara kikiri gülmelerle geçirdiğin kuzenlerinle oturman 5 yıl sonra bir seherde senin gözyaşlarına kilit oluyor, akıtmıyor. Hatırla o anı. O kuzenlerinle bir araya geldiğin gece bütün kızlar toplandık, bütün erkekler toplandık hesabı oturduğun gecelere hatırla. O Rabbinden gafil geçirdiğin, hani ne diyor Necip Fazıl? Göz kaptırdığım renkten, kulak verdiğim sesten, affet ya Rab sensiz aldığım her nefesten diyor ya. O 5 yıl önce kuzenlerinle geçirdiğin o eğlenceli oturma, o üniversiteye giderken 3 saat gittiğin sinema, işte burada senin bir namazda zevk almamana sebep oluyor. İstiğfar edeceksin ama bilinçli. Bin defa Bu değil. Düşüne düşüne, hissede hissede, ben şurada şunu yaptım, önce bunu bir çözmemiz lazım diye diye istiğfar işte seni Habibi Acemi gibi yok yerden rızıklandırır. O günden sonra da bir daha hiç dünyaya meyletmemiş, dünyayı zerre dert edinmemiş, bir günde mahcup hiçbir zaman olmamışlar. İşte öyle diyor. Diyorlar ki Habib'e söyle, o işi artırırsa Allah da onun rızkını artırır. Biz ibadeti artırırsak Cenab-ı Allah mutluluğumuzu artırmaya hazır. Biz istiğfarı artırırsak gam ve kederlerimizi azaltmaya hazır. Rabbim nasip etsin. Kadın gelmiş Habibi Acemi Hazretlerine, çocuğu kaybolmuş. Ne olur demiş, size çok mübarek bir zat diyorlar, bir dua edin de demiş çocuğumuzu bulalım. Kadına diyor ki az da olsa bir sadaka ver, ben de dua edeceğim. Verdim efendim diyor kadın, geri geliyor, verdim diyor. E tamam, ben de dua ettim, çocuğun en kısa zamanda inşallah gelir. Akşama gelmiş çocuğu. Kadın diyor ki evladım nerelerdeydin? Anne diyor hiç sorma, buraya kilometrelerce uzak bir memleketteydim. Çarşıya bir şeyler almak için çıkmıştım. Bir rüzgar geldi diyor. Beni aldı rüzgar, buraya getirdi. Gelirken de şöyle bir ses işittim. Habibi Acemi'nin duasıyla sadakanın neticesi olarak Allah bu rüzgara emretti, bu çocuğu oraya götürüyor diye. Aa, ta oradan oraya 2 dakikada rüzgarla nasıl gelmiş bu çocuk? Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde değil miydi rüzgar? Bugün arabayla gitsek 2 gün, 3 gün sürecek Medine'yi, Mekke'yi Allah bize uçakla 3 saatte götürtmüyor mu? Bugün İstanbul'da bir ağacın rüzgar esince nasıl yapraklarının değiştiğini canlı olarak ben Konya'da evimde izlemiyor muyum? Teknolojiye inanıyorsun da Allah'ın rüzgara emredip bir genci alıp da bir Allah dostunun duası, bir annenin sadakasıyla o memleketten o memlekete getireceğine inanmıyor musun? Bugün 1000 yıl önce yaşamış bir alimin yazdığı bir kitap benim küçücük telefonuma PDF olarak giriyor. Bu çok mu basit bir şey yani? Bunlara inanıyorsun. Belki bunları yani televizyonda böyle canlı yayınlar yapılacakmış. İşte kaçanlar, onlar bunlar, herkes televizyona çıkacakmış. Biz de oturduğumuz yerden izleyecekmişiz desek belki 60 yıl önceki dedelerimiz, 100 yıl önceki ninelerimiz ya bunlar geri zekalı herhalde. Ne diyor bunlar? Nasıl bir şeymiş bu? Derlerdi herhalde. Allah'a zor mu var? Diyor ki ben diyor Habibi Acemi'nin duası ve annemin o azıcık verdiği sadakayla Allah rüzgara emretti de beni geri getirdi. Evi Bağdat'ta tam bir yol ayrımındaymış. Yolun oraya cübbesini koymuş, lavaboya gitmiş. Allah Allah, Hasan-ı Basri gelmiş. Bakmış ki cübbesi ortada. Bu demiş zaten bir tane cübbesi varmış. Habibi Acemi'nin cübbesi. Gelince demiş ki üstad demiş bunu niye buraya bırakıyorsun? Bak demiş burası yol ayrımı. Burada insanlar çok gelip geçer. Birisi senin cübbeni alır. Sen demiş kime güvenip de buraya bırakıp gittin? Diyor ki seni buraya getirip cübbemi bekleten zata güvendim, teslim ettim de gittim. İstiğfarın neticesi seni Allah'tan gayrısına güvendirtmeyecek. Bir gün Hasan-ı Basri çok büyük bir alimdir yani gerçekten Hatta böyle bu ehli sünnet görüşünün de başlarıdır, mezheplerin başlarıdır. Bir gün evine misafir olmuş Habib Acemi'nin. Önüne böyle bir arpa çorbası falan koymuş. Kapıya bir dilenci gelmiş. Önüne ne koyduysa aldığıyla onlara vermiş. Dilenciye vermiş ev sahibi. Hasan-ı Basri demiş ki, üstad demiş, keşke biraz ilimle de meşgul olsaydınız. Eğer ilimle meşgul olsaydınız bu hareketinizi yapmazdınız. Ben 30 yıldır size hizmet ediyorum. Hiç mi bana bakmadınız? Hayır evladım demiş. Ben demiş seni hiç görmedim. Efendim demiş 30 yıl geçti bir kere de mi bakmadınız? Evladım diyor 30 yıl içinde Allah'tan gayrısını nazar etme cesaretini ve iznini kendimde bulamadım. Allah'tan gayrısına izin vermedi ki bakayım Cenab-ı Allah diyor. Efendim rıza nerededir diye sormuşlar da üzerinde münafıklık tozu bulunmayan kalptedir demiş Habib Acemi Hazretleri. Kur'an okurken hep ağlarmış, dinlerken ağlarmış. Efendim sizin lakabınız bile Acemi derlermiş. Siz bunları anlamıyorsunuz, niye ağlıyorsunuz? Evladım demiş, benim lakabım Acemi ama kalbim Arabi dermiş, Arabi. Allah bizim de kalplerimizi Arabi etsin inşallah. Rabbim hiçbirimizin elini bırakmasın. Cenab-ı Allah bizlere istikamet nasip eylesin. Cenab-ı Allah sizlerden ve bizlerden ve bizleri sevenlerden ve bizim sevdiklerimizden hepimizden razı olsun inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin. Cenab-ı Allah hepinizden ve hepimizden razı olsun.